Evet. Ay.
Ben kimim?
Ya eee.
Aferin.
Kuzen, yeğen, görüm, baldız, elti.
Gerizekalı bu. Hilal adam.
İnsan mıyım? İki, bir.
Ah. <laughs> Mickey Mouse yetmiş beş yetmiş.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, hoş geldiniz tekrardan efendim. Bugün ben kimimi çekeceğiz.
Evet.
Postitlerimiz hazır. Her şeyimiz hazır.
Oyun oynayacağız.
Ee, öncelikle oyuna başlamadan önce arkadaşlar e, yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz diyoruz. Bir de el sallıyoruz. Şimdi o zaman oyuna geçelim hemen.
Kim başlayacak?
Ha, bir de sırayla değil mi?
Evet.
Doğru. O zaman ilk kim başlamak ister?
Taş kağıt makas.
Tamam hadi.
Bir dakika, kaybeden mi başlayacak?
Hayır, kazananın dediği olur işte.
Tamam. Evet. Ay, ya, yapamadım. <laughs> Dur baştan hadi.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Peki.
Bir, iki, üç. Heh, ben birim şimdi.
Kim başlayacak ilk?
Ama şey, sen başla.
Telefonlarımıza yazdık unutmamak için.
Ya bir oyun oynamayı bile beceremiyoruz ya iki saattir.
Tamam.
Ben bakmıyorum. Ya ne yazıyorsun bu kadar?
Tut. Yok.
Ya nasıl tut?
Düşecek yoksa. Ha.
Ama bu benim gözüme <laughs> battı dedim sana alnıma sığmaz diye.
Ha. E görmedin değil mi?
Ne? Vallahi görmedim.
Çenene de koyabilirsin istiyorsan.
Ya yok artık.
Tamam. Heh, oldu. Tamam. Evet, Melike'de post-it değişikliğine gittik.
Oldu mu? Oldu mu?
Heh, oldu.
Görünüyor mu? Tamam.
Oldu oldu. Kamerada gözükmese bile yazacağım zaten ne yazdığımı.
Tamam. Ee, başlıyorum.
Başla.
Bu arada sadece evet hayır diyebilir. Başka herhangi bir şey söyleyemez. O yüzden sadece soru soracağım. Ee, kadın mıyım?
Evet. Ha. <laughs>
Ee, insan mıyım?
Evet. Kadın mıyım? Evet, insansın yani zaten.
E, ne, hayvanın da cinsiyeti yok mu?
Dişi.
Olabilir. Ona kadın mıyım desem hayır mı diyeceksin? <laughs> Soruyorum. Ee, sarışın mıyım?
Hayır.
Ee, esmer miyim?
Evet.
Esmer bir kadınım. Ee, genç miyim?
Hayır.
Orta yaşlı mıyım?
Gibi. Evet yani.
Şey mi, Asya mı? Sadakatsiz Asya.
<laughs> Nasıl bildin lan hemen?
Ya ben çünkü senin beynini öldürdüm.
Kente seni. Hemen bildin lan.
<laughs> Biliyorum çünkü.
<laughs> Aynen, Doktor Asya. Cansu Dere de yazdıydım da işte diğerine onu.
Hay Allah'ım ya.
Olur da belki orada ama bundan sonrakileri bilemez.
Çünkü neden biliyor musun? Benim de seçeneklerimin içinde Volkan vardı. O yüzden onu çıkarttım mesela şimdi.
<laughs> Ama niye çıkardın hayatım?
Çıkardım hayatım.
Bilseydim ben de.
Hayır ama çok kötü oldu bu. Aynı düşündüğümüzü biliyordum.
Tamam, bildin.
Kesin dedim bu Asya yazacak dedim.
Yazdım. Tamam.
Bildim, bilim. Ben şimdi notlarımdan hemen bakayım ne yazabilirim.
Ulan tüh ya. Görüyorsun beni hemen nasıl çaktı köfte.
Yazıyorum. Evet, senin alnın bayağı açık hayatım.
<laughs> Tamam mı?
Tamam.
Ben kimim?
Ee.
<laughs>
<laughs> Sen biraz o, oyunu yanlış anladın.
Pardon pardon, tamam tamam. Şey, kadın mıyım erkek miyim?
Er ya öyle değil işte ya.
He tamam tamam.
Beni de şaşırttın.
Ka- erkek miyim?
Evet.
<laughs> Şey, uzun muyum kısa mıyım? Ay kısa mıyım?
Hayır.
Uzun muyum?
Hayır.
Ortayım o zaman.
Hı, evet.
Ondan sonra esmer miyim?
Gibi. Evet.
Hadi be.
Evet.
Oyuncu muyum?
Hayır.
<laughs> Futbolcu muyum?
Evet.
Futbolcuyum.
Evet. Ama bunda soru sınırı olsun. Böyle sabaha kadar sorarsın.
Tamam. Beşiktaş'ta mı oynuyorum?
Evet.
Atiba mıyım?
Hayır.
N'Koudou.
Evet. <laughs> En kudu futbolcu.
Aynen, futbolcu N'Koudou.
E, şey.
Bak tam da doğru yaz. Ha doğru yani.
Evet. Şey, bu arada onu demek istememiştim. En kudu futbolcumuz hangisidir?
N'Koudou.
Evet.
Peki sakalı en çok olan futbolcumuz kimdir?
En sakala.
<laughs> Aferin, işte öyle. En sakalı var ya, bunu duysa çok güler.
<laughs> Soru sınırı getirelim.
Kaç? on tane mi?
on tane olsun.
Tamam.
on da fazla ama olsun, bize iyi.
Ne on tane bazen bulamayacağız yani. Tamam.
Görünüyor mu?
Alnına yazdım.
Tamam. Ee, erkek miyim?
Hayır.
Kadın mıyım?
Evet.
İnsan mıyım?
Evet.
Benim üç sorum standart.
üç tane.
<laughs> Oyuncu muyum?
Hayır.
Oyuncu değilim.
Evet.
Hayır, soru değil bu.
Ha yok yani. <laughs>
Dört, dört soru sordum.
Sen devam et ya, sor soruları. Çünkü bilemediğimiz olacak bir sürü soru sorsak bile.
Ee, e, yani sosyal medyada göz önünde miyim? Yoksa tanım şey tanınan bir kişi miyim yani?
Şey, fenomenlik babında tanınan mı yoksa?
Ya insanların tanıdığı biri miyim?
Evet. Herkes tanır. Ya dünyanın yüzde doksan beşi tanır.
Allah Allah.
Evet. Bak sana güzel de bir kopya verdim. Çünkü zor yani, onun için söylüyorum.
Yaşlı mıyım?
Hayır.
Orta yaşlı mıyım peki?
Hayır.
Genç miyim?
Hayır. Hepsi olabilirsin çünkü.
Ama o öyle bir şey yok ki.
Ama var işte, bu birisi işte. Çok basit aslında, şaşıracaksın.
O zaman yaşım yok benim.
Yani her yaştan diye denilebiliyor yani. Her yaş işte on sekiz, bir, bir, beş, yetmiş beş, yetmiş.
Bir, iki, üç, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş, on yedi. elli bir, elli yedi.
Hepsi yani.
Ben her yaşta mıyım?
Evet, her yaşta olabiliyorsun, evet.
Öyle bir insanım.
Evet. Çok güzel bir insan.
Kadınım.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Annesin sen.
Ya ee, ama öyle bir şey yok, yok.
Ama niye? Anne insan işte.
Ya o oldu o zaman, öyle bir şey yok.
Ay, o zaman ne yapacağız peki?
Allah Allah.
Ama annesin işte hayatım.
Ya öyle bir şey mi olur ya?
Ne bileyim, anne işte.
Yazayım ben de sen amca. Hadi bakalım.
Ama anneye herkes bilir.
Hayır, öyle, ya anne bir, bir kelime, bir kişiyi bulmaya çalışıyoruz biz.
O zaman başka soracağım. Tamam, bunu geçtik o zaman. Ben sana başka bonusumdan. Şimdi ben sana soracağım, orayı keseceğim.
Allah Allah. Nereye keseceksin? Anneye kesemezsin. Görsün herkes rezilliğini.
<laughs>
Dayı, anneanne yapıştırırım ben sana. Nasıl bulayım?
Ama anne çok basitti. Mesela bilenler olmuştur.
Nasıl basitti ya?
Şimdiki soracağıma bakalım bilebilecek misin?
Allah'ım yarabbim.
Tamam. Heh, hadi bakayım.
Kadın mıyım?
Hayır.
Erkek miyim?
Evet.
Niye düşündüm şimdi ya? Erkeğim. Genç miyim?
Hayır. Genç, gençlikten kastım mesela on sekiz yaşları, yirmi beş yaşları falan mı?
İşte otuz beşe kadar gençlik benim için.
Genç değilsin.
Orta yaşlıyım o zaman.
Aynen.
Orta yaşlı bir erkeğim. Şarkıcı mıyım?
Evet.
Şarkıcıyım.
Aynen. Singer. <laughs> Şimdi diyecek ki böyle birisi yok. <laughs>
Asıl mesleğim şarkıcılık mı? Sonradan mı şarkı çıkar? Ya sonradan mı şarkı?
Ulan bilmiyorum o kadar işte. Şarkıcı adam yani. <laughs> Sanki adamın şeyini nereden bileyim ben önceden ne yaptığını.
Ee, yeni mi çıktım?
Hayır canım, ne alakası var? Hiç alakası yok. Yeni nasıl çıkabilir ya? Reisi, reis o reis.
Şey, tarkan mı?
Hayır.
Üç tane tahmin hakkı olsun o zaman.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz, bilemeyince hemen üç tahmin hakkı. Yok anne olmaz.
Dur. Ama anne olmazdı yani. E, doksanlarda var mıydım?
Vardın.
Serdar Ortaç.
Hayır.
Arabesk mi söylüyorum?
Son bir hayır. Son son bir hak kaldı.
Popçu muyum?
Evet. Ya popçu gibi böyle pop müzik söylüyorsun. Rap map değil yani.
Arabesk değil, rap değil, pop.
Aynen. Pop.
Serdar Ortaç değil, tarkan değil.
Heh.
Erkeğim, orta yaşlı bir şarkıcıyım.
Aynen. Bu kadar işte. Aferin, bildin. <laughs> Kabul edelim bence bunu.
doksanlarda varım.
Varsa doksanlarda.
Atilla Taş mı?
Aferin. Evet.
Gerçekten mi?
Ham çökelek ya.
Atilla Taş'ım.
Sonunda bildi. Halbuki var ya, ilk söylemen gereken buydu yani.
Evet ama ne bileyim senin düşünce ona yazacağını düşünmedim.
Ama işte ikimizin de ortak dedik hayat.
Heh, hadi bakalım ben de şimdi sana yazıyorum.
Ne? Abi, maymun mu yazacaksın?
Hayır.
Hadi bakayım. Ne yazacaksın? Bakayım ama öyle bakmadan yazamazsın.
Yazalım.
<laughs> Balkon nasıl? Güzel değil mi ortam? Bu arada hayırlı Ramazanlar. <laughs> Canı sıkıldıkça karşıdakiyle konuşan Halil.
Hadi bakayım.
Hadi direkt, direkt yapıştır hayatım. Direkt.
Of, tamam.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Erkek miyim?
Hayır.
Kadın mıyım?
Evet.
Oh Allah şükür ya. Adım... Ha yok, adımı soramam ki.
Bakma sakın oradan yapmasın. Hı.
Adım ne diyecektim?
<laughs>
Şey, oyuncu muyum?
Hayır.
Şarkıcı mıyım?
Dur sayalım hemen. Üç olsun hadi.
Nasıl?
Hayır.
Ha, şarkıcıyı sayıyor sandım.
Ha, dört oldu.
Ha.
Hayır.
Oyuncu değilim, şarkıcı değilim. Çalışıyor muyum?
Hayır.
Çalışmıyorum.
Evet.
Bir de herkes beni tanıyor.
Yok ne öyle bir şey demedim ki.
<laughs> Tüh, yak yakalayamadık. Oyuncu değilim. Çalışmıyorum.
Şarkıcı değilse.
Şarkıcı değilim. Para kazanıyor muyum?
Hayır.
Vay. Nasıl para kazanmıyorum ya?
<laughs> Kazanmıyorsun.
Ve ikimiz de tanıyoruz bunu.
Evet. Bu da yedinci soru.
Ama hayır, ben bunu.
Hayır.
Hayır, imkansız. Kadınım. Sarışın mıyım?
Eh.
Nasıl e? O zaman esmere de mi e?
O da eh.
O ne demek ya?
Azıcık azıcık.
<laughs> Nasıl? E o şimdi neyim?
Altı olsun hadi tamam.
Çalışmıyorum.
Hı hı.
Para kazanmıyorum.
Evet.
Şarkıcı değilim.
Oyuncu değilsin.
Oyuncu değilim. Fenomen değilim. Para kazanmıyorum.
Kendi çapında. <laughs>
Peki ev hanımı mıyım?
Hayır.
Hadi lan. Bu var ya, bu benim çok önemli bir şeyimdi ya. Sorumdu. Ulan kim bu? Kadın çalışmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Para kazanmıyor.
Evet.
Evde oturuyor.
Evet.
Sarışın eh.
Evet.
Esmer eh. <laughs>
Evet.
İyi de bu insan ne olabilir ki yani? Para kazanmıyor. La ben para kazanmadım. Ev hanımı da değil. Heh, gerizekalı bu. Hilal.
Hayır.
Değil mi? <laughs> Tüh. Tamam.
Ay çok iyi. Bu sonuçların Hilal'e çıkıyor olması. Ne kadar aynı özellikleriniz var Hilal.
Ya kim bu ya? Çalışmıyorum.
Çok önemli bir soru sorman lazım. Sormadın. Kritik sorulardan.
Ben kimim?
Hayır. O da ya.
<laughs> Hayır diyor. <laughs>
Taktı ben kendime.
Ya, çok önemli, bir de tanıyoruz.
Hı hı.
Ev hanımı da değil. Ya burada anneler gidiyor otomatik olarak ikimizin de.
Evet.
Hilal'i zaten eledik.
<laughs>
Çalışmıyorum. Ha, genç miyim?
Yok değil.
Yaşlı mıyım?
Hayır, o orta diyelim ya.
Hayda. Uzun muyum?
Hayır.
Kısa mıyım?
Evet.
Hayda.
Bitti sorularım bitti.
Abi bitti.
Bitti sorularım ama bonus olarak e, biraz daha bekletmek istiyorum.
Kim bu?
<laughs> Benim sorularımdan düşün. Ben e, hep neler soruyorum?
Yaşlı mıyım? Yaşsız mıyım?
Ne soruyorum başka? En, en başta sorduklarımdan.
Ne? Allah.
İnsan mıyım?
Ha, insan mıyım? İnsan değil miyim?
Değilsin işte. <laughs>
Kim bu? Mickey Mouse falan mı? Ne? Kimim ben? Mickey Mouse?
Mickey Mouse.
Mickey Mouse. <laughs>
Tamam seç.
Mini diyecektim ha. Mini diyecektim. <laughs>
<laughs> Mickey Mouse'sin.
Mickey Mouse kimim ben? Bakayım.
Bak.
Hayatım. Gofret olur mu arkadaşlar?
Olur tabii.
Kabul etmiyorum.
Ben sana köpek yapıştırmadım. Köpek onun genel ismi.
E anne de
Anne değil bak sen e, atıyorum şey yazsaydın, Neşe Başkan yazsaydın, Huriye Doğan yazsaydın olurdu. Yani her şeyine, her şeye cevap verdim, evet ben öndeyim şu anda.
iki bir öndesin şu an o zaman.
İki, bir. Sayın seyirciler.
Sen yeniyor musun? Sen şunu yeniyor musun öyle?
Evet.
Şimdi baba yeneceksin. Bekle sen.
İki, bir. İki, bir. Bir şey diyeceğim.
Ha.
A gördüm ben kağıtta.
Tamam, A'yı görebilirsin. Her yerde A var.
Tamam.
Ha.
Ama onlar hep görebiliyorlar mıdır yani?
Yok, hep göremiyorlar. Onlar hep göremezler çünkü zaten göremezler.
İnsan mıyım?
Evet.
İnsan. Erkek miyim?
Evet.
Erkeğim. Sarışın mıyım?
Hayır.
Sarışın değilim. Esmer miyim?
Hayır.
Kumral mıyım?
Hayır.
Kumral da değilim.
Değilsin hayatım.
Zenci miyim?
Evet.
Ama o esmer. Ben sana e- n'koudou da öyle yaptım.
Hayır, esmer. Hayatım es...
Esmer miyim dedin? Evet dedim.
Vallahi ben bilmiyorum. Ben esmer zenci benim için bu yani. Tamam, esmer zenci aynı. Tamam, fark etmiyor.
Senin, senin kafanın nasıl çalıştığını bildiğim için sordum. Yoksa ben nasıl bulayım bunu?
Heh.
Dört soru, beşinciye gidiyorum.
Tamam, zencisin sen.
Ondan sonra siyahi işte.
Yani şey, siyahi yani.
Bak esmere dedim ben. O hemen zenciliği kattı araya.
Ama esmerle o aynı değil ki yani.
Ya o esmer işte.
Esmer benim.
Çok esmer işte o da. Ben de o yüzden evet dedim. E, şarkıcı mıyım?
Hayır.
O zaman Will Smith değil.
Değil.
Gerçi Will Smith'te A yok.
<laughs>
<laughs> O zaman futbolcu muyum?
Evet. Altı.
Futbolcuyum. Ze- şey, siyahi bir futbolcuyum. Sakalayı sormazsın.
Hı hı.
Ee, Beşiktaş'ta mı oynuyorum?
Evet.
Atiba.
Atiba Hutchinson. Atiba Hutchinson. Çatışmalar başlasın.
Ay Allah'ım ya.
Ne oldu? Üç tanesini de bildin sen.
Bildim. Ne yapabilirim biliyorum yani.
Ne olacak? Ben ne yapacağım şimdi?
Ben şimdi sıra bende.
Tamam, hadi bakayım. Arkadaşlar, siz o anne ile gofretin yorumlara yazar mısınız bir zahmet?
Ay yazsınlar. Ben haklıyım.
Ben ben
Sonuna kadar haklıyım. Böyle bir şey mi olur?
ben yorumu sevgili takipçilerimize bırakıyorum.
Eğer anneyi sayıyorsan ben bütün akraba isimlerini yazar kafana. Bundan sonraki de onları bilmene şey yaparım. Bilemezsin ben kazanırım. Nasıl olsa öndeyim.
Başladı, sinirleniyor.
Anneanne, kuzen, yeğen, görümce, baldız, elti ne aklıma gelirse yazarım.
Hadi koy koy. İnsan mıyım?
<clears throat>
O ne demek ya? Bunu neyini düşünüyorsun ya? Allah Allah.
Ee, biraz.
Ne?
<laughs> Biraz.
Maymun muyum?
Hayır. <laughs>
Nasıl biraz insan olabilir ya? Bir şey nasıl biraz insan olabilir hayatım? Allah aşkına ne yazdı buraya ya? <laughs> Biraz insan.
Yani aslında evet.
Ne evet?
Aslında insan ama insan olmadığı zamanlar da oluyor.
Ya tamam, sen onu ne yapacaksın? İns Hı?
<laughs> Ay çok güzel.
Tamam, insanım ama yani.
Ha, tamam.
İnsanlık varsa insanımdır yani. Tamam, o zaman hiçbir sorum, bir tane sorum gitmiş oldu. Belli bir saatten sonra şeyim değişiyor mu?
Bu arada üç bir.
C- nedir ona? Cinsiyet denmez. Ne denir? Irkım.
<laughs> Hayır.
Belli bir saatten sonra ırkın değişiyor.
Değişmiyor, hayır.
Ha, değişmiyor.
Hayır.
Hep insanız yani o zaman.
Ya işte biraz diyorum ya, hep biraz.
Tamam. Allah Allah, bu nasıl saçma bir şey ya. Erkek miyim?
Hayır.
Kadın da değilim yüksek ihtimal. Kad Aa.
Kadınsın evet.
Nasıl?
Beş soru oldu.
Kadınım.
Hı.
İnsanlıktan çıkıyorum.
O zaman sana şu bir tane ipucu vereyim.
Ver yani, bu ne bir şey yani?
Şey de olabilir, şunları hiç düşünmüyorsun. Dizi film karakteri olabilir. <laughs> Hatta belki sen daha iyi biliyorsundur. Bir videomuza konu oldu çünkü. <laughs> Çok ipucu verdim bak.
Nasıl bir videomuza?
Beş sorumuz kaldı.
Bir videomuza konu oldu bu insan.
Evet. Evet yani böyle bütün videomuzun konusu o değildi de lafı geçti.
Yarı. Şey, dizide mi oynuyor?
Evet. Yani. <laughs> Boşu boşuna bir soru kullandı ya.
Ama film de olabilir ya, onun için.
Tamam hadi dizi.
on sezonlu bir dizide mi oynuyor?
Hayır.
O zaman o değil.
Neyi düşündün Allah aşkına az önce?
He?
Neyi düşündün on sezonlu?
Walking Dead'de mi acaba?
Ha.
Onunla bir karakter mi diye düşündüm.
<clears throat> Öyle bir şey demedim.
He? Buldum kim olduğunu.
Kim?
Yerli dizi mi?
Evet. Dokuzuncu sorumu sordum. Son bir sorun kaldı.
Abi aa, kimin olduğunu biliyorum ya. Biliyorum.
Bilmiyorum.
Hangi dizi olduğunu şu an biliyorum.
<laughs> Ne? Dizinin adı ne?
Şey, iki tane var işte.
Ne?
Sihirli Annem'de mi oynuyorum?
Hayır. Bitti.
O zaman Selena mıyım?
E- Evet.
<laughs> İşte oğlum ben biliyorum dedi.
<laughs>
Selena, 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 Selena.
Kaç oldu? Üç iki oldu.
üç iki. Ha tamam.
Hı, oldu mu? Tamam.
Aynen.
İnsan mıyım?
Evet.
Ee, erkek miyim?
Hayır.
Kadın mıyım?
Evet.
Genç miyim?
Evet. Hemen hemen sayıyorum abi. Bundan sonra ona kadar vakit.
Fenomen miyim?
Hayır.
Sarışın mıyım?
Evet.
Melike Başkan mı?
Lan nasıl bildin bunu? Ha? Bunu nasıl bilebilirsin?
Vallahi bildim.
Nasıl bildin?
Daha var ya şey dedin ya, fenomen miyim dediğimde güldün ya. Yemin ederim oradan anladım.
Evet ama ya fenomen olursan şimdi o, o aklıma geldi bir an. Dedim şimdi YouTube'dan büyürüz, bir şey olur. Fenomen oluruz. <laughs> Nasıl bildin bunu ya?
Neden biliyor musun? Benim de seçeneklerimde bu vardı.
Ya ama
Ya yemin ederim bitti. Ben nasıl soracağım şimdi? Evet, kaybettiğin için, kaybettiğin için ne yapacaksın peki bana?
beşe oynasak da şey olmuyor. Ben gideceğim, videoyu güzel editleyeceğim işte.
Tamam.
<laughs>
Çoraplarımı görmediler. Unicorn'un çorap giymişti.
Tamam, kaldır çoraplarını.
Çorabımı görmediniz burada.
Gözükmez ki, kaldır iyice.
Ama ayıp öyle.
Evet. <laughs> Burada çorabı varmış unicorn'un.
Kaldıramam.
Şimdi iftara hazırlıklara başlayacağız. Akşam oluyor çünkü.
Sen hazırlayacaksın o zaman.
Videomuz... Hayır, ben videoyu yapacağım ya.
Olur mu olacak?
Yani evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve zile basmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. İzleyip de abone olun. Abone olmadan gitmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.